KOREL Cezayirli, 2 Nisan 1976 Ankara doğumlu oyuncudur. İlk orta lise eğitimini yine Ankara'da tamamladı. 1985-1994 yılları arasında sırasıyla yüzme, basketbol ve artistik buz pateni dallarında lisanslı sporcu oldu. 94-96 yıllar arasında modern dans ve caz dans üzerine dersler aldı. 1996'da Selçuk Üniversitesi Devlet Konservatuarı Tiyatro bölümünü kazandı. Öğrenciliği süresince başta Profesör Bozkurt Kuruç, Semih Sergen, Lale Oraloğlu ve Profesör Fuat Hacıyev olmak üzere birçok değerli ustadan dersler aldı. 2000 yılında konservatuardan mezun olan Cezayirli, aynı yıl Eskişehir Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatroları sınavını kazandı ve şehir tiyatrolarının kurucu oyuncusu olarak göreve başladı. 2005 yılında Şehir Tiyatroları bünyesinde Geleneksel Türk Tiyatrosu birimini kurarak geleneksel Türk tiyatrosunun canlandırılması, geliştirilmesi ve çağdaş Türk tiyatrosu kuramı çalışmalarını başlattı. 2006 yılında Tolga Özeçel'le birlikte Tiyatro Gazetesi'ni kurdu. Halen Eskişehir Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatroları bünyesinde çalışmalarına devam etmektedir. Dedesi Vedi Cezayirli, devlet tiyatrolarının ilk dönem sanatçılarından olup Adana Şehir Tiyatroları'nın da kurucusudur. Ankara'daki ilk film stüdyosu Cezayirli Film'i kurmuştur. Rol aldığı yapımlar arasında Mehmet Fetihler Sultanı, Alparslan Büyük Selçuklu, Tarihin Efsaneleri, Mavera, Aşk Ağlatır, Dip, Yeter, Düşler ve Umutlar ve Son İstasyon sayılabilir. Umarız iyi ki söyledin diyeceğiniz bilgiler vermişizdir. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.